Bugün sizlerle beraber çeyrek asırlık bir cami olan Tiryakizade Süleyman Ağa Camisi'ndeyiz. 6 yıl önce geçirdiği bir restorasyonla ismi de değişen Tiryakizade Süleyman Ağa Camii'nin önceki ismi Tiryakizade Hasan Paşa Camii'ydi. Şimdi gelin burayı hep beraber gezelim. Bu camiyi Tiryakizade Süleyman Ağa 1778 yılında yaptırmış. Bu camiyi yaptırmak içinse kendi mülklerinden 4 adet dükkanı ve 6 adet evini vakfetmiş. Tiryakizade Süleyman Ağa camiyi yaptırdıktan 2 yıl sonra vefat etti. Daha sonrasında çocukları arkamda görmüş olduğunuz bu minareyi yaptırdı. Caminin minaresinde bulunan kitabeden burayı Süleyman Ağa'nın ölümünden 5 yıl sonra yani 1783 yılında çocukları tarafından yapıldığını anlıyoruz.
Tiryakizade Süleyman Ağa Camii Eskişehir 2013 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı tarafından Kalıcı Eserler Programı kapsamıyla yeniden restore edildi. Bu restorasyon daha önceden de söylediğimiz gibi 6 yıl önceydi ve isminin de değiştiği ve Tiryakizade Süleyman Ağa Camii olduğu restorasyonda bu son restorasyondu. Geçirdiği son restorasyonla beraber burada alt katında bulunan dükkanların duvarları tamamen kırıldı ve tek mekan haline dönüştürüldü. Burası da kıraathane oldu. Ancak burası bir kahvehane değil. Kıraat Arapça okuma demek. Kıraathane yani okuma yeri, yani günümüz Türkçesiyle kütüphaneye dönüştürüldü. Size camimizin dışını gösterdik, mimari özelliklerini ve tarihi önemini anlattık. Şimdi camimizin içine doğru girelim. Burası iki katlı bir cami. Hemen giriş kapısının sol tarafından ikinci kata ulaşabiliyoruz. Şimdi biz de hemen çıkalım ve size gösterelim. Şimdi ikinci kata doğru çıkıyoruz. Hemen sol tarafımda kapıyı görüyorum. Oradan camimizin içine doğru gireceğiz. Burası oldukça geniş bir cami. Eski tip süslemeler de var. Aynı zamanda kubbeli bir yapısı var. Birazdan bunların hepsini size anlatacağız. Hemen yanımda görmüş olduğunuz mihrap, yani imamımızın cemaate namazını kıldırdığı mihrap da burada orijinal kalem işi süslemeleriyle gayet ihtişamlı ve etkileyici gözüküyor. Hemen yanımda da minberi görüyorsunuz. Burada imamımız cemaate hutbelerini okuyor. Burası da yine ahşaptan yapılmış ve geometrik süslemeleri, kabartmaları olan süslü bir yer.
Şimdi de Kadınlar Mahfili'ndeyiz. Burası camimizin ikinci katı. Az önce merdivenlerden çıkmıştık, sizler de gördünüz. Burası ahşap sütunlarla desteklenen bir kat ve caminin diğer kısımlarıyla mimari bir bütünlük içerisinde olduğunu siz de görebilirsiniz. Ayrıca burası Hacı Hasan Camii örnek alınarak yapılmış bir engelsiz cami. Hemen yerdeki halı da yine özel olarak dokunulmuş. Buradaki halı yollara ve saflara ayrılmak için engelli bireylere özel olarak dokunmuş. Siz de hemen yerde ben baktığım zaman hissedebiliyorum. Tırtıklı bir dokusu var. Aynı zamanda burası işitme engelli bireyler için de özel olarak tasarlanmış. Gördüğünüz duvarlardan loop induction sistemi geçiyor ve burada işitme düzeyi %50 oranında artmış oluyor. Aynı zamanda burada diğer engelsiz yapılar gibi asansörler de bulunuyor. Burada fiziksel engeli bulunan bireyler üst katlara çıkabiliyorlar. Hemen yanımda kadınlar mahfili için olan bir asansörü görüyoruz. Aynı zamanda alt katta da bu kata çıkmak için bir asansör daha var. Şimdi yanımızda Tiryakizade Süleyman Ağa Camisi'nin müezzini Sedat Suna var. Efendim, biz bu caminin tarihinden biraz bahsettik ama biz de sizden dinleyelim lütfen.
Bizim edindiğimiz bilgiye göre cami Tiryakizade Hacı Süleyman Ağa tarafından yapılmıştır. Orta mahalle sakinlerinden olan Hacı Süleyman Ağa bu cami için Süleyman bin Ali Vakfı'nı kurmuştur. Vakfiyede tarihi olmadığı için caminin inşa yılı tam olarak bilinmemektedir. Ancak Tiryakizade Hacı Süleyman Ağa 1770 yılında vefat ettiğine göre bu tarihten önce inşa edilmiş olmalıdır. Hacı Süleyman Ağa kurduğu vakıfla kendi mülkünden olan çarşıda iki deri tabakalama dükkanı, iki keçeci dükkanı, sıcak sular mevkinde bir dükkan ve 6 adet emlak vakfetmiştir. Buraları kiraya verilerek elde edilen gelirin camide görev yapacak imam, hatip müezzin, hademe vesaire görevler ile caminin aydınlatılması için kullanılacak olan mumlara, kilimlerin temizliğine, caminin tamir ve bakımı için harcanmasını şart koşmuştur. 1909 yılında tamir ve bakıma muhtaç duruma gelen cami temellerine kadar yıkılarak yeniden inşa edilmiştir.
Ve 1911 yılının sonlarına tekrar ibadete açılmıştır. Günümüzdeki şeklini bu onarım esasında almıştır. İki katlı olan caminin duvarları moloz taş, kapı ve pencere çevreleri tuğladan yapılmıştır. Minarenin üzerinde bulunan kitabeden 1782 yılında Süleyman Ağa'nın çocuklarının babalarının ruhuna hediye olmak üzere yaptırdıkları anlaşılmaktadır. Tiryakizade Süleyman Ağa Camii 2013 yılında sonlarına doğru Eskişehir 2013 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı tarafından restorasyon programına alındı. Yapılan restorasyon sonunda 17 Ocak 2014 Cuma günü ibadete açıldı.
Şimdi de yanımızda Tiryakizade Süleyman Ağa Camisi'nin imamı Salahattin Akarsoy var. Kendisine sorularımızı soracağız. Efendim, cemaatiniz kimlerden oluşuyor? Bir de burası engelsiz yapılardan birisi. Burayı da açabilir misiniz bir?
Mahalle eşrafından, esnaflardan, eskilerden aşağı inip de onlar gelir devamlı. Bizim genelde öğle ikindi cemaatimiz çoktur. Sabah namazı biraz az, akşam yatsı bir saf iki saf ama öğlen ikindi 3-4 saf cemaatimiz olur. Engelli arkadaşlar gelir. Onlar da ya aşağıda kılarlar yahut da asansörle yukarı çıkmaları için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz inşallah. Bir de gençler devamlı aşağıda kıraathane olduğu için onlar gelir namaza. Onların da Sedat hocamla birlikte biz gençlik olduğu için bazılarının çay parasını bizler öderiz. Onlara ikramımız olsun. Bir tane genci kazanmak kadar güzel bir şey yok.
Harika. Hemen bu konu açılmışken söyleyelim. Burada 5000 kitaplık bir kütüphane var. İlk vahiy yine ikra yani oku diye geliyor. Peki İslam dinince okumanın önemi nedir? Bize bundan biraz bahseder misiniz?
İlk vahiy İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O seni bir alaktan, bir damla sudan yaratmadı mı diyor. Oku. O seni Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı insana bilmediğini öğretti. Onun için genç yaşlı ne olursan ol, gel oku. Okumak çok güzel bir şey. Ben kendim lise terktim, liseyi bitirdim. 2 yıllık ön lisansı bitirdik. Okumakla ilgili çoluk çocuğumuzu da inşallah en güzel yerlere getirdik. İkisi de yüksek üniversiteyi bitirdiler. Birisi İktisat İdari Bilimler'de yüksek lisans, finansa yüksek lisans bitirdi. İkisi de İktisat İdari Bilimleri bitirdi. İki kızım vardı. Evlendirdik. İkisine de Allah nasip etti. Rabbim herkese çoluğunu çocuğunu okutmayı, okuduğunu anlayıp insanlığa faydalı olmayı nasip eylesin inşallah.
İnşallah. Efendim peki son olarak Ramazan ayı İslam alemi için biliyorsunuz oldukça önemli bir ay. Bu konuyu birazcık açabilir misiniz? Ramazan ayında müminler nasıl davranmalı ya da davranmamalı?
Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ramazan öyle bir aydır ki insanlar için hidayet rehberi olan, bu rehberliğin apaçık belgelerini taşıyan, hakkı batıldan ayıran Kur'an işte bu ayda indi. Ramazan ayı insanlar arasında diyaloğun, kardeşliğin, fakirin, fukaranın gözetilmesi, çoluk çocuğun gözetilmesi. Öyle bu ayda öyle bir ay var, gün vardır ki İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. O gece 1000 aydan daha hayırlı bir gecemiz var. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Şüphesiz Kur'an'ı biz Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bilirsin? Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece fecrin doğuşuna kadar bir esenliktir. Bu gecede sabaha kadar dua etsek az. Onun için Allah Resulü'nün ayakları şişerdi. Bu gecenin faziletinden ve Ramazan'da fakirlerin, insanlar arasında diyaloğun, kardeşliğin, herkesin bir safta namaz kıldığı, zenginin fakirin bir araya geldiği, cuma namazı da böyle. Onun için memleketimiz çok bir sıkıntıdan geçiyor. Rabbim bu sıkıntıyı bu Ramazan ayının yüzü hürmetine, bu gecenin yüzü hürmetine bir an bizlerin üzerinden kaldırmayı nasip eylesin inşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliye din.
Sadakallahul azim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey kafirler! Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Azim olan Allah doğruyu söyledi. El Fatiha.